Körüklük'ten herkese iyi akşamlar. Geçen günkü üzüm kışa nasıl saklanır videomuzda bir arkadaş kuşlara da üzüm bırakmamışsın demiş. Tam tersi, bakınız. Geçki kuş şuradan açmış. Kendimiz için 3-5 tane üzüm bırakmışız. Bir de kuşlara bıraktığımıza bakın. Kuşlar yemiş. Bakın. Bakın. Yani biz genelde bir kendimize 5 kuşlara bıraktık. O arkadaşım inşallah bu videoyu görür. Çünkü demiş ki kuşlara üzüm de bırakmamışsın. Hayır. Tam tersi. Daha çok kuşlara bırakmışız. Hatta burada bıraktığımız gibi bakın arkadaşlar. Diğer tarafta yine bunların poşetlerini açmışız. Bakın görüyorsunuz. Kuşlara. Kuşlar için bırakmışız. Kendimiz için orada iki tane bırakmışız. Yani o arkadaşıma buradan sesleniyorum. Kuşları düşünüyoruz. Artık kuşlarımız için bakınız, ayvamız, elmamız var, toplamıyoruz. Hayvanlarımız olduğu halde. Herkese teşekkürler.